Piyasa bazen öyle bir hal alır ki ne grafik konuşur ne de tecrübe yeter. Her hareket iğneli, her dakika belirsiz. İşte o anlarda çoğu insanın yaptığı tek şey umudunu kaybetmektir. Ama asıl mesele kötü piyasa değil. Asıl mesele fırtına çıktığında yalnız olup olmadığın. Çünkü doğru sistem dediğin seni bir gecede zengin eden şey değildir. Sert dalgalarda yönünü kaybetmeden sakin kalmanı sağlayan pusuladır. Bir dostumuz bunu öyle güzel özetlemiş ki, ben anlatmayayım, siz okuyun.